Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam 6 tane büyük hediye kristali açıyoruz. İçinden bol bol 6 yıldız parçaları, Nexus'lar, T5'ler, Alfa 2'ler bekliyoruz. Bakalım şansımıza ne gelecek. İlkini çevirmeye başladık. Hadi bakalım şansımıza ne çıkacak. Bugün yüzümüzü güldürecek mi kabam? Heyecanla bekliyoruz. Pek bir umudum olmasa da hani ya tutarsa Nasrettin Hoca misali göle maya çaldık ya tutarsa diye biz de bir umut bekliyoruz işte. Aman tanrım, 50.000 altın. O 10.000 parça 5 yıldız geldi. Harika. Yani tabii gönül 6 yıldız parçası istiyor ama bundan güzel bir şey gelse var ya. Resmen kuruttu kaban bizi ya. Hiçbir şey vermiyor abi. Hiçbir şey. Şaka gibi ya. 50.000 altın. T4. Çok ihtiyacım vardı sayın seyirciler. Bu olmazsa bu oyunu bırakırdım diye düşünüyordum. Yani şu an 8 ay ileri attı bu T4 beni. <laughs> Ay, gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Gülsem mi ağlasam mı onu da bilmiyorum. Şaka gibi ödüller geliyor. Biraz totem yaptıktan sonra 3. kristalimizi de açıyoruz. Bakalım buradan ne gelecek. Hadi ver babacığa güzel bir şeyler. Evet, Bilim İzo geldi. 50.000 altın. T5. T5 iyidir ya. İkinci T5'im oluşmak üzere. Bir R5 atabilirim yakın zamanda. Yani bir tek T5'im eksik. O da sanırım 30.000'in üstüne çıktı. Yakında oluşur. Bir R5 Hero atarız diye düşünüyorum. Ha, büyük İzo geldi. Kesin bir şey vermez. Büyük İzo'yu büyük ödül olarak düşünüyor kabam herhalde. Algoritma o şekilde. Aynen düşündüğüm gibi hiçbir cacık gelmedi.
Sizce yüzümüz gülecek mi? Kabam bize bir şeyler verecek mi? Sürpriz yapacak mı bize? Sizler gibi ben de inanmıyorum. Bir cacık vermez yani bu kabam. Günahını bile vermiyor ya. İnanılmaz kötü açıyoruz. Her şeyi inanılmaz kötü açıyoruz. İzo geldi. 50.000 altın. Ah, T5 geldi yine. Güzel güzel. Hiç yoktan iyidir abi. Otomatik açtım. T4 geldi. Vatana ve millete hayırlı uğurlu olsun. Bir T4'ümüz daha. Arkadaşlar 5 yıldızı açtım ama video bir sıkıntı yarattı. Sadece fotoğraf atabiliyorum. Gambit açtım arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteğinize her zaman ihtiyacım var. Abone olarak destekleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.